Bugün Arap saçı kavurması yapacağım. Rezene de deniyor buna. Soğanını kavuruyorum zeytinyağında. Birazcık da su koydum içine. Şimdi soğanın pişmesine yakın rezeneyi doğrayıp içine atıp kavuracağım. Soğanların üzerine rezeneyi, Arap saçını koydum. Tuzunu da attım. Böyle kavuracağım ben bunu. Mide ve bağırsak hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Bizim evde bu şekilde seviliyor. Kavrulduktan sonra üzerine biz yumurta kırıyoruz. O şekilde tüketiyoruz. Arap saçını kavurdum. İşi bitti, pişti artık. Yiyeceğimiz zaman bunun üzerine yumurta kıracağız. Bir ya da iki tane. Pazardan demetini on liradan aldım. Köylü satıyordu. on liradan bir demet. Biraz bunun anason gibi bir kokusu var. Tadı var. Herkes sevmeyebilir. Yani bazı şeyler alışkanlık meselesi diyeyim. Yine de güzel bir yemek. Arada bir kere de olsa yemek lazım diye düşünüyorum. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Eşim Egeli olduğu için Arap saçı diyorlar. Rezene deniyor ve yumurtalı seviyor. Bunu başka türlü pişiren varsa ya da adı yöreye göre belki değişebilir. Başka türlü pişiren varsa yorumlarda yazarsa ben de öğrenmiş olurum. Başka şekilde pişirmeyi denerim. Sizlerin, sizlerden gelen tariflere göre pişirmeyi denerim. Yorum yazanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Yazacak olanlara, yeni tariflere teşekkür ediyorum.